Sırada yılın başarılı ve güvenilir gayrimenkul firması ödülü var. Prestij Grup Gayrimenkul Tolga Çetin geliyor sahneye.
Teşekkür ediyorum bana bu ödülü vermiş olduğunuz için.
Uluslararası Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Bu güzel gecede ödüle layık görüldünüz. Sizi daha yakından tanıyalım.
Ben Tolga Çetin, Doğu Akdeniz Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunuyum. 15 senedir de gayrimenkul sektöründeyim.
Harika. Aslında uzun senelerdir sektörün içindeyiz. Sürekli bir tecrübe var. Sonrasında kendi şirketimizi açmaya karar verdik. Birazcık kuruluş hikayemizden bahsedebilir misiniz işleyişten önce?
İlk önce İstanbul Bağdat Caddesi'nde uluslararası bir firmada çalışıyordum. Daha sonrasında kendi firmamı açtım. Gene İstanbul'da 4 sene çalıştıktan sonra Balıkesir'e geldim. 11 senedir de Balıkesir'de çalışıyorum.
Peki gayrimenkule dair bizler burada neler yapıyoruz? İşleyiş nasıl ilerliyor?
Gayrimenkullerin satış işlemleri ve kiralama işlemleriyle ilgili fotoğraf çekimi, video çekimi, drone çekimleri bunları yapıyoruz. Bunlarla ilgili klipler oluşturuyoruz. Profesyonel internet sitelerine ilanlarımızı veriyoruz.
Harika. Aslında burada tamamen profesyonel bir çalışma var. Yani bizler gerek arsa olsun gerek evler olsun hepsinin profesyonel bir şekilde çekimini yapıyoruz. Daha dairelere ya da satış noktalarına gitmeden önce bütün her yeri görmüş oluyoruz. Şimdi peki sadece bu bölgede mi hizmet veriyoruz yoksa Balıkesir geneli olarak düşünebilir miyiz?
Balıkesir genelinde hizmet veriyoruz. Körfez'de ve tüm ilçelerde hizmet vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda şu anda İstanbul'da da gayrimenkullerimiz var. Yani kiraladığımız ve satışını yaptığımız.
İstiyorum. Aslında gayrimenkul alanı tamamen güvene dayalı bir alan. Peki bu noktada güveni nasıl sağlıyoruz?
Uzun zamandır çalıştığım müşterilerimiz var. Onların güveni var zaten. Sürekli olaraktan benimle çalışıyorlar. Ben aynı zamanda yapmış olduğum işin arkasında mutlaka devam ediyorum. Yani danışmanlıklarını yapıyorum. Herhangi bir problemle karşılaştıklarında mutlaka yardımcı oluyorum. Ondan dolayı da güveniyorlar. Her zaman içinde benimle çalışıyorlar.
Peki hangi sertifikalarımız vardır burada?
Tüm belgelerimiz var. Emlakçılıkla ilgili yapılması gereken her şey alınmış durumda.
Harika. Şimdi gayrimenkul alanında çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var biliyorsunuz ki Tolga Bey. Peki sizleri onlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak?
Kiralık dairelerde kontratları bizzat kendim yapıyorum. Özellikle daha sonradan çıkacak problemleri engellemek adına.
Ayrıyeten bu sattığımız ve kiraladığımız dairelerin hepsinin arkasındayız. Her zaman destekliyoruz mal sahiplerimizi. Bir problem çıkması durumunda.
Harika. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşım sağlamak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Telefon numarası, internet sitesi ve sosyal medya üzerinden bize ulaşım sağlayabilirler.
Şimdi 2005 senesinde aslında sektöre giriş yaptık ve sürekli bir bilgi birikimi var.
Sosyal medya
Haliyle başarı da kaçınılmaz olmuş. Peki sizce bu alanda başarınızın sırrı ne oldu?
uzun yılların vermiş olduğu tecrübe ve dürüst olarak çalışmak.
Olalım.
Harika.
Efendim sizler de yatırımlarınızı doğru bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz.
Peki.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.